Bu toplantımızda iki bin yirmi üç yılında İl Sağlık Müdürlüğü olarak, sağlık camiası olarak neler yaptık, iki bin yirmi dört yılında neleri hedeflemekteyiz, onları e, konuşacağız. E, kısa bir sunumumuz olacak. Sunumdan sonra soru cevap şeklinde inşallah e, birebir görüşeceğiz. E, hem sizlerin kafasında kalan soru işaretlerini inşallah cevaplandıracağız. Hem de bir bilgilendirme durumu söz konusu olacak. Tekrardan katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Doğum sayısının en fazla olduğu il durumunda. Ee, bizler sağlık hizmetini verirken hem şu anki nüfusa yönelik bir çalışma yapıyoruz, hem de bir sonraki yılda artacak nüfusu göz önünde bulunduraraktan e, gerekli çalışmalarımızı yapmak durumundayız. Biz hem nitelik, nicelik yönünden sağlık hizmetinin sayısını artırmaya çalışıyoruz, hem de nitelik yönden daha kaliteli sağlık hizmeti vermek adına çalışmalarımız devam ediyor. Biz e, bu kaliteli sağlık hizmetini artırmak adına il merkezindeki sağlık kalitesinin dışında ilçelerimizdeki de e, sağlık kalitesini artırmak adına çalışmalarımız devam ediyor. Sunumda da gördüğünüz gibi on üç hastane, yüz seksen sekiz tane aile sağlığı merkezi ile on üç ilçe sağlık müdürlüğü ile sağlık hizmetlerimiz devam ediyor. Bizim Şanlıurfa ilimizde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının yanı sıra yaklaşık üç yüz yirmi küsur bin kayıtlı Suriyeli vatandaş da sağlık hizmetini alıyor. İl Sağlık Müdürlüğü olarak Şanlıurfa il sınırlarımız dışında Tel Abyad ve Resulayn bölgesinde de yaklaşık yüz bin nüfusa biz orada sağlık hizmeti veriyoruz. Ee, sunumda tek tek anlatıldı. Gördüğünüz önünüzde sunumlarda da var. iki bin yirmi üç yılında yaptığımız etkinlikler, faaliyetler, halkın sağlık okuryazarlığını arttırma adına yapılan çalışmalar sunumlarımızda mevcut. Biz bir taraftan verilen sağlık hizmet kalitesini artırmaya çalışırken bir taraftan da vatandaşın sağlık okuryazarlığını arttırma adına birçok eğitim, etkinlik, stand kurma gibi faaliyetleri gerçekleştiriyoruz. iki bin yirmi üç yılında ilimizde daha önceden olmayan bir hiperbarik merkezi kuruldu, ünit kuruldu. Ee, hiperbarik ünitinin kurulmasıyla birlikte Şanlıurfa ilimizden çevre illere, Diyarbakır'a, Adana'ya, Gaziantep'e giden hastalar Allah'ın izniyle inşallah şu an Urfa'da bu hizmeti almaktalar. Bunun dışında Şanlıurfa ilimizde bir tane olan P E T C T cihazı, Allah'a çok şükür ikincisini de biz, biz Mehmet Akif İnan ek binada hizmete sunduk. Şu an aktif olarak çalışmakta. E, İl merkezinde Haliliye Belediye'mizin desteğiyle Sağlık Müdürlüğü'ne e, devriyle birlikte elli bir ünitli bir diş hastanesi kuruldu. E, Türkiye'de sayılı diş hastanesi iki tane olan illerden biri Şanlıurfa oldu. Şu an elli bir ünitle yaklaşık günde yedi yüz yedi yüz elli hasta arasında vatandaşa biz o hastanemizde, diş hastanemizde vatandaşlarımıza diş sağlığı hizmeti vermekteyiz. iki bin yirmi üç yılında verilen diş sağlığı hizmetinin kalitesinin arttırılması için bakanlığımız tarafından yetmiş beş tane diş hekimi ataması yapıldı. Ve elli dokuz tane diş ünit eksiğimiz vardı. Bakanlığımız tarafından ilimize gönderildi. Bunlardan elli bir tanesini Haliliye e, Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi'ne, sekiz tanesini de Siverek Diş Has-, e, Ağız Diş Sağlığı Merkezimize transferlerini gerçekleştirdik ve ilimizdeki diş sağlığı hizmeti konusunda e, uzun süre belki verilen randevuları biz bir haftalara düşürmüş durumdayız. Bizim buradaki amacımız tüm sağlık hizmetine erişimi sağlamak ve en kaliteli şekilde vatandaşımızın e, faydalanmasını sağlamayı planlamaktayız. Bu amaçla her branşta ne eksik varsa, yapılması gereken neler varsa bunların üzerinde çalışmalarımız devam etmekte. Ee, iki bin yirmi üç yılında yine kapalı psikiyatri servisimiz ilimizde yoktu. Bizim il dışı sevklerimizin en çok sebeplerinden birisi kapalı psikiyatri gerektiren hastalardı. Mehmet Akif İnan Eğitim Araştırma Hastanemizde on üç odadan yirmi altı yataktan oluşan izole bir kapalı psikiyatri servisi kurduk ve şu an e, Şanlıurfalı vatandaşlarımız il dışına gitme ihtiyacı duymadan o servisten faydalanıyorlar. E, ilimizde biz sürekli bir çalışma içerisindeyiz ve iki bin yirmi dört yılında eksik olarak nelerimiz var onların çalışmasını yapıyoruz, planlamasını yapıyoruz ve inşallah iki bin yirmi dört yılı sağlık adına iki bin yirmi üç yılından daha iyi olacak diye ümit ediyoruz.